Arkadaşlar herkese selam. LG'nin mağazasına geldim. Sizler için 2025 model LG televizyonların incelemelerine başlıyoruz. Bugünkü serimizde OLED serisi olacak. LG'nin 65B56 modelinin B5 olarak da geçiyor. Bu modelinin detaylı bir şekilde incelemesini ve testlerini yapacağız. Şu an bu arkamdaki gördüğünüz incelemedeki kullanacağımız televizyon 65 inç B5 serisi. Bu cihazımıza laptopumuzu bağlayıp oyun performansına bakacağız. Harici bir oyuncu kolunu alıp televizyona bağlayıp nasıl oyunlar oynayabiliyoruz, bunların testini yapacağız. Online internet içeriklerine bakacağız. Normal televizyon yayınlarına bakacağız. Ses performansına bakacağız. Kısacası yani bugün bu televizyonun içerisinden geçeceğiz arkadaşlar. Tüm testlerini yapacağız. Tüm özelliklerini yapacağız. 2024 ile 25 serilerinin arasındaki farklarını detaylı bir şekilde bunlara bakacağız. Öncelikle sizlere teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bu sırada da ekranı sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Bu televizyonumuz 4K OLED 120 Hz'e kadar destekliyor. Yeni Alpha A8 Gen 2 işlemci kullanıyor. 2025 modellerinde A7 bulunuyordu. Bu seride arkadaşlar A8 işlemci bulunuyor. Ses performansına baktığımızda da 20 wattlık bir ses performansı var. 2.0 kanal olarak geliyor. Kodek desteklerine baktığımızda Dolby Vision ve Dolby Atmos özelliği bu televizyonumuzun içerisinde geliyor. HDR performansını merak eden kullanıcılar için belirtmek isterim ki HDR10 HLG desteği de yine bu cihazımızın içerisinde mevcut. OLED televizyonların en büyük artısı piksel karartma arkadaşlar. Bu sayede en doğal, en gerçekçi renklere, en koyu siyaha ulaşabiliyoruz. Şu an ben mağazada inceleme yaptığım için şöyle göstermek istiyorum. Tepesi bakın arkadaşlar LG Spot aydınlatmalarla dolu olduğu için televizyonumuzda bir miktar parlama yapıyor. Siyah da bu daha çok belli oluyor ama bu dediğim gibi mağazada olduğu için. Siz ev kullanımında şu gördüğünüz ekrandaki yansımaları, parlamaları evde görmeyeceksiniz arkadaşlar. Televizyonunuzun içerisinde şu şekilde bir akıllı kumandamız çıkıyor. Bir önceki modellere göre farklılık var, tasarımda farklılık var. Numarik tuş takımı yok. Benim en çok eleştirdiğim kısmı bu oldu. Numarik tuş takımı bizde kullanımda kolaylık sağlıyor açıkçası. Örnek veriyorum 8, 9 yani istediğiniz kanala rakama tuşlayarak gitmek kolay oluyor. Ama şu an bu kumandada olmadığı için bize bunu tamamen sanal olarak sunuyor. Kumandadaki numarik tuşa bastığınızda sağ tarafta rakamlar çıkıyor. Bu rakamlara İsterseniz yukarı aşağı oklar yardımıyla ya da Air Mouse özelliğiyle üstüne gelip o rakamı tıklayıp istediğiniz kanala gidebiliyorsunuz. Bu işlem doğal olarak biraz uzun sürebiliyor. Keşke burada dediğim gibi 1, 2, 3, 4, 5 tane numara olsaydı. Benim diğer bir şikayette bulunduğum konu unsurlardan biri de hızlı bir şekilde sesi kapatmak istediğinizde hemen sesi kapatmanın kısa yol tuşu yok. Ya bunu şu an mesela sesini bakın açıyorum. Birkaç yöntem var. Seçeneklerden biri kumandanın üzerindeki AI, yani sesli komut özelliği. Buna konuşup sesi kapat dediğinizde televizyon sesi kapatıyor. Diğer bir yöntemde kumandanın üstünde sesi yükseltme ya da azaltma tuşuna basılı tuttuğunuzda hızlı bir şekilde sesi kapatıyor. Diğer bir seçenek de bu. Bu iki seçenek de biraz zaman alan bir unsur. Dediğim gibi hemen ses kapatma tuşu olsaydı çok iyi olurdu. Yani bu benim kumanda tasarımındaki eksi gördüğüm yanları. Oyun severler için de OLED düşünerek Nvidia'nın Now sistemini cihazın içerisine entegre etmiş ve FreeSync özelliği sayesinde de siz hangi cihazınızı bağlarsanız Nvidia bu sistemi algılayıp ona göre kendileri otomatikmen bir ayarlama yapabiliyor. Ya da isterseniz birazdan laptopumuzu bağlayıp göreceğiz. Kendiniz de manuel olarak ayarlama yapabiliyorsunuz. 1 milisaniyelik bir düşük gecikmeye sahip. 120 Hz'de desteklediği için gayet iyi akıcı bir oyun performansı size sunuyor arkadaşlar. WebOS arayüzüne baktığınızda bir önceki serilerinden de alışkın olduğum, bir önceki serisinde de alışık olduğumuz WebOS arayüzü yine burada devam ediyor arkadaşlar. Alpha A8 işlemci olduğu için tüm işlemlerinizi çok hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bakın ben şu an menüler arasında geziniyorum. Ayarlara geldiğimde gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde ayarlara ulaşabiliyorum. Ayarlarda ufak tefek farklılıklar var arkadaşlar. Biraz daha anlaşılır, erişebilirliği biraz daha kolay olmuş. OLED televizyon kullanıcıysanız sizlere tavsiyem bu cihazın içerisindeki OLED bakım modunu aktif ederek piksel bakımını yaparak cihazınızın ömrünü uzatabilirsiniz. Ayarlarda arkadaşlar genelde OLED Care kısmına geldiğimizde buradaki gördüğünüz gibi OLED panel bakımınızı yapabiliyorsunuz. Ben her OLED kullanıcısına düzenli olarak bunu yapmasını tavsiye ediyorum. Bu cihazı otomatiğe de ayarlayabiliyorsunuz. Otomatiğe ayarladığınızda kesinlikle prizden çekmemeniz lazım. Cihaz prize bağlı olması lazım. LG televizyonlarda bir şikayet edilen unsurlardan biri de bellek kısmıydı. Bellekte işte flash bellek hatası alabiliyorduk, doldu hatası alıyorduk. Bu gerçi son bir 2-3 senelik cihazlarda olmuyor. LG ayarlar kısmında bakın desteğe geldiğinizde, destekte bellek optimizer kısmına geldiğinizde Buradan gereksiz olan, dolan ön bellek vesairedeki şeyleri siz kendiniz de silebiliyorsunuz. Böylelikle cihazınızda ekstra depolama alanı açabiliyorsunuz. Hazır buraya gelmişken de cihazın teknik verilerine bir bakalım. Ne kadarlık bir depolama var, ne kadarlık bir işlemciye sahip, bunların hepsine bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bu kontrol ettiğimiz servisin girebildiği özel bir menüdür arkadaşlar. Buradan özelliklerini hemen sizin için kontrol ediyorum. Bakın flash bellek kısmı burada görüyorsunuz. DRAM kısmı burada ve NVRAM kısmı da burada mevcut. Ayarlara da geldiğimizde yine arkadaşlar destek kısmında oradan TV bilgilerinde de mevcut TV'niz hakkında daha farklı detaylara ulaşabiliyorsunuz. Bakın burada kullanılabilir. Toplamda 5.5 GB'lık bir hafızası var. Bunun 4 GB'ı dolu, yani yaklaşık bize 1.5 GB'lık boş alan veriyor ki bu da bir televizyon için çok fazlasıyla yeterli. Benim kendim evimde kullandığım televizyon mesela UA 8500 serisi. Onun toplam hafızası sadece 1.5, kullanılabilir kısmına baktığımda da 700 MB'lık alan var. Yani farkı anlayabilmeniz için bunu söyledim. Bu televizyon için çok çok yeterli. Ve düzenli olarak ön bellek temizliği de yaptığınızda bu cihazlarda artık ön bellek doldu hatası almıyorsunuz. Evet, şimdi lafı çok fazla uzatmadan hemen laptopumuzu bağlayıp oyun performanslarına başlıyoruz. Arkadaşlar şu an bakın laptopumuzun bağlantısını sağladık. OLED televizyonumuza aktardık. Şu an gördüğünüz gibi 4K çözünürlüğe sahibiz ve 120 Hz'de yenileme hızımız var. Şu an bilgisayarımızın HDMI 2.1 bağlantısını yaptık. Bakın sağ üst tarafta gördüğünüz ekran seçimi LG olarak seçili. Şimdi oyun testlerine başlayabiliriz. Hemen şuradan oyun klasörümüze geliyoruz. Ben şu şekilde bir kol bağladım bilgisayara. Bu kol üzerinden oyunlarımızı oynayacağız. Mesela Outward diye bir oyun var. Bununla hemen bir testlere başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an Outward oyunumuzu açtık. Sevdiğim güzel bir oyun. Bunu Eren'le, oğlumla beraber bölünmüş ekranda oynuyoruz. Aynı ekranda iki kişi de oynayabiliyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim. Benim evdeki 8500 arasında dağlar kadar fark var arkadaşlar. Yani keşke param olsa da bu OLED'i alsam yani. Şu anki evdekiyle kıyasladığımdaki görüntü kalitesi muazzam bir şey. Herhangi bir takılma vesaire yok. Gayet güzel, net, akıcı bir şekilde oynayabiliyoruz. Yakından göstereyim size. Bakın grafik kalitesi gayet güzel, net, akıcı bir oyun performansı bize sunuyor.
Beyazların kalitesi gayet iyi. Yani şöyle söyleyeyim, şu anki bunun performansına benim kameram açıkçası yetmiyor. Kesinlikle bir mağazaya gelip mağazada bu ürünleri test edin arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz. Daha hızlı, FPS değerleri daha yüksek bir oyun test edeceğiz hemen. Şimdi arkadaşlar Disney'in Speedstorm diye yarış oyunu var. Bunu test edeceğiz sizin için. Benim sevdiğim, oynaması zevkli olan bir oyun. Şu an gayet güzel, akıcı bir şekilde oynayabildiğimiz güzel bir yarış oyunu. Herhangi bir takılma vesaire söz konusu şu an değil. Bu oyun maksimum 60 FPS destekliyor kendisi. Biz de maksimum şu an 60 FPS alabiliyoruz bu oyunda. Gördüğünüz gibi gayet güzel, akıcı, hiçbir problem yok. Ama görüntü kalitesi olarak gayet güzel, tatmin edici bir oyun performansı sunuyor. Evet, şimdi buradan da çıkıp Valorant'ı test edeceğiz arkadaşlar. Şu an Valorant'ı test edeceğiz. Temin ayarları yaparken oyuna gir çık yaptığım için 1 saatlik ban yedik. O yüzden testimizi poligon üzerinden yapacağız. Şu an gördüğünüz gibi oyunumuzda gayet güzel, akıcı bir şekilde giriş yaptık. Şu an herhangi bir takılma vesaire yok. Şu an 4K olarak oynuyoruz. 120 FPS'e kadar ulaşabiliyoruz. Şu an 42 milisaniyelik bir gecikme var. Şöyle FPS değerlerimiz gayet akıcı. 120'de çok rahat 4K olarak şu an oynayabiliyoruz. Zaten televizyonumuzda 120'ye kadar destekliyor. Milisaniye olarak da gayet güzel bir takılma vesaire gözükmüyor şu an. Akıcı bir şekilde oynayabiliyoruz. Bu elimdeki gördüğünüz PS4 kolunu televizyona bağlayacağız ve televizyonumuzu bu kumanda sayesinde yönlendireceğiz ve cihazın içerisine kendi apps uygulamasından belli başlı uygulamaları ve oyunları yükleyebiliyoruz. Onları kullanabiliyoruz. Şimdi ayarlara geliyoruz. Ayarlardan genel, genelden sonra harici aygıtlar. Buradan Bluetooth kumanda bağlayın kısmına geldiğimizde kumandamızın da bulunabilirliğini açıyoruz. Bakın şu an Bluetooth Gamer Control olarak gördü. Buradan hemen aktif ediyoruz. Şu an bağlantımız sağlandı. Şu an tüm bakın kontrolleri Bu gamepad'den yapıyorum. Bakın uygulamalar arası bu gamepad üzerinden dolaşabiliyorum. Bu cihazın içerisinde Nvidia GeForce Now bulut oyun sistemi var. Bunu televizyona yükleyip GeForce Now üzerinden elde ettiğiniz ya da satın aldığınız oyunları benim yaptığım gibi bir gamepad bağlayarak bu bulut sistemindeki oyunları çok rahat oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. LG Apps'e geldiğinizde burada bir LG account'unu açmanızı istiyor. Daha açtık. Daha sonra buradan kendi içerisindeki basit uygulamaları, oyunları buradan indirebiliyorsunuz. Mesela Tarmac Racing diye bir oyun var. Bunu indirip mesela şu benim kullandığım kolla bu yarış oyununu çok rahat oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de bu televizyonda ekstra çoklu görüntü özelliği var. Buradan örnek veriyorum, ekranın sol tarafında web tarayıcısı, sağ tarafında canlı TV açık bir şekilde seçebiliyorsunuz. Şu an web tarayıcısı özelliğine de baktığımızda ben mesela şu an kendi siteme girdim. Gayet güzel, hızlı, akıcı bir şekilde siteler arası geçiş yapıyor. Şu an gördüğünüz gibi herhangi bir sayfanın içerisine girdim. Takılmadan net bir şekilde gördüğünüz gibi sayfalar arası gezinti yapabiliyorum. Buraya gelmişken bir de size hemen online görüntüler açacağım arkadaşlar. Şu an arkadaşlar internet üzerinden web tarayıcısına YouTube'a girdim. YouTube üzerinden sizlere kendi YouTube kanalımdan bir 4K görüntü açtım arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi şöyle ayara bir bakalım. Şu an 2K'daymış mesela. Bunu hemen sizin için 4K alırım. 4K 60p'lik bir görüntümüzde. Şu an arkadaşlar mağaza internetiyle 4K testimi yapıyorum. Şöyle biraz da ses veriyorum. Mağaza internetimiz yavaş olduğu için takılmalar yapıyor. Ama gayet net, güzel internette görüntüleri izleyebiliyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi online içeriklerde net, akıcı bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Ulusal yayınlarda da tabii ki 4K performansı %100 alamıyorsunuz. Çünkü yayınlarımız HD, Full HD desteklediği için. Fakat yine bu cihazlarda upscale özelliği olduğu için 4K performansına yakın bir görüntü sizlere sunuyor. Bu televizyonda Wi-Fi 5, Wi-Fi 6 desteği de var. Yani interneti çok daha akıcı, hızlı kullanabiliyorsunuz. Şu an mevcut Türkiye'deki altyapı Wi-Fi 5'i desteklediği için bu cihazlara 5 ile bağlayıp hızlı, net, akıcı bir internet kullanımı sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Bluetooth kısmında da şunu belirtmek isterim. Bluetooth 5.3 var. Yani daha iyi, daha hızlı veri aktarımı sağlayacak. Ekran paylaşımında bu çok işimize yarayacak. Çünkü Wi-Fi üzerinden ya da Bluetooth üzerinden video resim gönderimi yapabiliyoruz. İstersek bu televizyonumuza Apple cihazlarımızı, Android cihazlarımızı, Windows cihazlarımızı herhangi bir kablo kullanmadan kablosuz bağlantı sağlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, cihaz hakkında sizlere aktaracağım özellikler, testler bu şekildeydi. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen sosyal medyalardan beni takip edin ve tabii ki de YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka televizyon incelemelerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.